Hepinize merhabalar. Ben dahiliye uzmanı Doktor Habibe Duman. Bugün insülin direncinden bahsetmek istiyorum size. Hepinizin sık sık duyduğu bir kavram. İnsülin direnci nedir? İnsülin pankreastan salgılanan bir hormon ve şeker metabolizması üzerine çok önemli bir hormon. Zaman zaman da duyarsınız, insülin direncim var, insülin direncinden dolayı sıkıntı yaşıyorum diyen kişilerle. İnsülin direnci ne peki? İnsülin direnci özellikle kas, karaciğer ve yağ dokusu gibi dokulara karşı insülinde oluşan bir yanıtsızlık. Bunun meydana getiren en önemli faktörler bizim aldığımız kilolar. Yağlı dokuda ne yazık ki insülin istediğimiz şekilde işlem göremiyor ve tükettiğimiz karbonhidrat ağırlıklı besinler kanımızda yükselerek kan şekerimizin yükselmesine yol açıyor. İnsülin direnci sorunu yaşayan hastalarda bazı semptomlar çok belirgin hale geliyor. Hastalar özellikle yemek sonrası rehavet çökmesi, tatlı isteği, yemekten sonra uyku hali ya da sabah yorgun kalkma, bayan hastalarda özellikle adet döngüsünde bozulma, gebelik planlayanlarda gebeliğin oluşmaması, polikistik over sendromu ile ilişkili durumlar yaratabiliyor insülin direnci. İnsülin direnci teşhisi için bu tür semptomları olan hastalar başvurdukları zaman insülin direnci testi, HOMA-IR testi ve bazı yine kan şekeri metabolizması ile ilgili laboratuvar tetkikleriyle tanı koyabiliyoruz. Tedavi de özellikle hastaların beslenme şeklinin düzenlenmesi, yaşam şeklinin düzenlenmesi, egzersiz ve diyeti bir arada götürüp ihtiyaç durumunda da medikal destek sağlıyoruz.